Aykut gel oğlum buraya. Bak aslanım, ben aslında böyle emirvaki işlerden hiç hoşlanmam.
Ben de.
Ama aşka da saygım vardır. O yüzden seni tanımam lazım. Benim kitabımda bir adamı tanıyacaksan avda tanıyacaksın. O adamın reflekslerini, zamanlamasını, öngörüsünü. Bu konularda iyiyse o adam hayatta başarılı olur. Anlaşıldı mı? Şimdi burası Fagut ördeğinin ana güzergahı. Birazdan sürü geçecek buradan. Ben Aykut diye bağıracağım.
Aykut.
Parola kolay olsun diye senin adını koydum. Unutmazsın değil mi?
Adımı niye unutayım Sadi Bey?
Aferin. Ben bağırınca sen taciz atışı yapacaksın. Sürü yön değiştirecek. Ben de tak tak indireceğim. <laughs> Tamam mı? Ama gözünü seveyim bak. Nadir rastlanan bir hayvan bu. Siz şöyle şu sol tarafta konuşlanın. Ben de güney taraftan işaret vereceğim. Unutma. Aykut deyince davran tüfeğe.
Aykut deyince.
Hadi oğlum.
Enişte peki en sevdiğin sayı kaç? Tamam peki şeyi söyle, en sevdiğin rengi.
Evet.
Enişte sana bir hikaye anlatayım mı?
Ya ne olur kardeş bak adam sola konuşlanın dedi.
Ya tamam ama sazlık hikayesi bak aynen böyle bir yerde geçiyor.
Ya tamam bırak hadi.
Geldik mi burası mı?
Ben anlamadım herhalde burası. Hadi bismillah.
Enişte. Enişte. 2 hafta önce bir hatun ayıkladım.
Akıllara zarar. Aklını dimağını yitirirsin. Ocaklar söndürür enişte.
Ya tamam konuşma birader şimdi bak parola bekliyorum.
2014 Bolivya ikinci güzeliymiş.
Görsen yemin ederim hakkını yemişler kızın.
Mithat bir dur Fagut gelecek ya. Babam bir şey rica etti.
Ben ne diyorum sen ne diyorsun enişte? Kurudum diyorum. Kuruyorum diyorum. Yanıyorum diyorum enişte.
Hazır ol Aykut.
Hazırım ya bir sus.
Bakacağım mı resmine? Ya enişte.
Gelsin lan dur.
Ya enişte tamam bir bak sen tekrar nişan alırsın oraya enişte.
Gelsin lan dur.
Enişte ya şu hatuna bak enişte. İnanılmaz bir şey. Bak bu hatun için ölünmez mi be? Of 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 of. Bir bak enişte. Aykut enişte.
Amına koyayım enişteni. Amına koyayım eniştenin. Enişte enişte. Ezber mi yapıyorsun? Baban ölürse hiç sorumluluk kabul etmiyorum. Katil ettin beni.
Baba.
Kendimizden.